Banyosuz oda daha mı büyüktü ya? Yani yokluğu da daha büyüktü sanki. Gel. Gel İzzet gel.
Hocam?
Aktardın mı?
Aktardım hocam.
Eyvallah sağ ol.
Başka bir emriniz, bir isteğiniz var mıdır hocam?
Yok sağ ol.
Ama benim var hocam. Yani hocam kendinize bu kadar eziyet etmeyin ya. Çünkü yani size eziyet ettikçe ben üzülüyorum bir taraftan.
İzzetciğim.
Buyurun hocam.
Anladım canım sağ ol.
Saygılar hocam. Bu arada tebrik ederim hocam.
Ne için?
Romanı bitirmişsiniz.
Bitirmiş miyim?
Evet hocam. Aktarırken sonunu mecburen gördüm hocam. Kocaman harflerle son yazmışsınız.
Son mu yazmışım?
Evet hocam, hatırlamıyor musunuz?
Nasıl şimdi bunu açıyorum?
1, 2, 3, 4, 5 hocam. Siz sonra değiştirirsiniz diye.
Ülkenin yarısı 1, 2, 3, 4, 5. Dosya buraya mı koydun? Ha? Vay canına. Bu hikayeye başlarken de ne yaptığımı bilmiyordum. Yani bir gün bir roman olacağı falan düşünmemiştim. Bitirirken de aynı şekilde olmuş.
Hocam başlarkenki kısmı anlıyorum ama bitirirken nasıl farkında değildiniz? Yani sonuçta siz yazmadınız mı?
Başlarken mahpus, bitirirken sarhoştum.
Evet. Kısa ve net bir cevap tabii. O zaman çok özür dilerim hocam.
İzzet sen buradan mıydın?
Hocam bittiyse yani ben de acaba bir okuyabilir miyim diye.
Bir önce bakayım bitmiş mi gerçekten?
Tamamdır hocam. Saygılar. Görüşmek üzere hocam.
Sağ ol. Hala mutluluktan bahsediyor üstündeki bulutlara. En güzel düşlerin umudunu saklıyor ölemez dağının ardı. Ve bir zamanlar diyor insanlar birbirlerine. Bir zamanlar Azem Yücedağ diye bir adam vardı.
Sarılsam da dikenlere, küsmedim güle. Acılarım şaha kalkıp gelse de dile. Geceleri bir başıma ağlasam bile, yılmıyorum, umudum var son nefesime kadar. Vazgeçmedim, umudum var son nefesime kadar. Yıkmaz beni bu kuralsız hayat oyunu. Kanmam artık bu dünyanın yalanlarına. Korkmuyorum, boyun eğmem talanlarına. Ömür denen günlüğümün sayfalarına yazıyorum, umudum var son nefesime kadar. Yazıyorum, umudum var son nefesime kadar. Hayat denen bu kitabın her sayfasına yazıyorum, umudum var son nefesime kadar. Yazıyorum, umudum var son nefesime kadar.